Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Yine bir videoyla karşınızdayım. Videoya başlamadan önce lütfen bir beğeni yapalım. Kanalımıza abone olmayan arkadaşlar varsa bir abone olalım. Arkadaşlar kuşlarımızı çıkarttık. Daha kuşlarımız tüyden tam kurtulmamış. Ve de bazılarını uçurdum. Yeni başlayan kuşlar da var. Taklayı yeni çevirenler de var. Daha götleyenler de var. Zaten başlamış hazır kuşları komple makasladım. Onlar kanat bekliyor. Hatta bakın şu baştaki gökbenekli. O yazın ilk uçanlardan, ilk oynayanlardan. Onu makaslamıştım, iyi oynamıştı. Ve de onu damızlıkların bölümüne atmıştım. Ve de kuş eş almış, yumurtlamış. Kanatları da gelmiş. Ya teminki temin zaten videosunda yaptım. Başka bir video yaptım ona. Kuş kalktı. Kümesten çıkar çıkmaz kalktı. Uçtu uçtu geldi birkaç oynadı. Daha ilk defa kalktı. Yavruya da kusuyor ya. Kanatları da gelmiş. Kalktı bayağı bir uçtu. Ama kendini iyi yordu. Vallahi indirene kadar göbeğimiz çatladı. İndirdik ama yine tekrardan makasladık. Çünkü o kendini ispatladı. Onu damızlığa ayırdık. O yüzden kanatları yine gelince bir daha uçurmadık onu. Bakın arkadaşlar kuşları şöyle göstereyim. Şu beyaz daha küçük uçmadı. Şu Arap. Bu bir uçtu. Bir hastalandı. Ondan sonra bir daha uçurmadık. Şimdi kendine gelmiş. Yenikten uçacak o. Bakın şu perçemli daha yeni başladı. Temin uçurdum. Güzel başlıyor ama daha tüy de kuş. Canı yanıyor. Şu baştaki dumanlı. O da güzel başlıyor. Ama arkadaşlar kuşları fazla uçurmuyorum. Kuşlar daha tüyde olduğu için kuşların canı yanıyor. Her şunu da söyleyeyim. Kuş ihtiyacı olan varsa kuşlardan sahiplendirme yapacağız. Artık sahiplendirmeye başladık. Geçen hafta zaten bir sahiplendirme videosu yaptım. Kuşlardan bir iki tanesi gitti. Sağ olsun arkadaşlar, talep çok. Arkadaşlar bu kuşlar oynayan kuş. Oynuyorlar. Sahiden güzel oynuyorlar. Alanın gözü arkada kalmaz. Zaten millet gibi de elli bin, altmış bin yani o fiyatları çekmiyoruz. Ya benim kuşlarım o elli bin, altmış bin fiyat çeken arkadaşların kuşlarından daha güzel de olabilir. Bak iddia etmiyorum. Onlar güzel veya benim kuşlar güzel. Herkesin kuşu kendine güzel ama onlardan daha güzel olsa da ben o fiyatı çekemem. Ya bir kuşa elli bin, altmış bin çok para ya. Bu para kolay mı kazanılıyor? Asgari ücret olmuş yirmi iki bin lira. Bu kuşa adam verecek elli bin lira. Ya günahtır. Arkadaşlar şimdi bunları sokalım.
Öteki yavruları çıkartalım. Birazcık da onlara bakalım. Ondan sonra damız kümesini açacağım inşallah. Bakın şu dumanlı kirli yavru küçük. Daha hiç uçmadı. Şu boz dumanlı kirli. Daha hiç uçmadı. Arkadaşlar kuşlar tüyde uçuramıyoruz. Bakın öndeki bozu makasladık. Yani uçup oynayanlardan mı? Yok. O da hiç uçmadı ama bir hastalık geçirdi. Baktık durumu iyi değil, ölecek gibi makasladık. Hadi bakalım. Herkes geçsin. Arkadaşlar videoyu kapatmadan bugün büyük kümesimizde üç tane bölme var. Sağ sol yavru bölmesi. Bakın sağ şu sol kapı yavru bölmesi. Karşıdaki kapı damızlık. Bugün sizler için hepsini açacağım. Hepsini göstereceğim inşallah. Bakın şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar buradakiler de bunlar. Bakın fırıncı Mahmut abinin sarıların yavrularından da var burada. Bakın sarılardan da var. Ama bakın kuşlar hep tüyde. O dişi. Onu dinlen, dinlensini de ayırdık. Dinlenmeye aldık. Şimdi inşallah bunların hepsini çıkartıp şöyle bakacağız. Gel. Şimdi gelir arkadaşlar onlar. Arkadaşlar bugün hava çok soğuktu. Daha şimdi bir nebze şu anda bir açtım. Bakın arkadaşlar bu da bakın şu bozla yavruluğunda uçup da makasladıklarımızdan. Onun da kanatları bakın yavaş yavaş geliyor. O da kalkmaya başlamış. Onlar hep ya bunların çoğu yani uçurup da makasladıklarımızdan yani. Burada bekliyorum birkaç tane daha çıkacaklar. Onlar da çıksın. Kuşlar yaklaşıp kuşları size göstereceğim. Bakın bu dinlenmeye aldığımız kuş. Maşallah kızıma. Maşallah. Arkadaşlar hazır bu kuş değil. Damızlık. Biz bunu dinlenmeye aldık. Yavrusunu aldık. Artık dişi erkek yavaş yavaş ayırmaya başladık. O dinlenmeye aldıklarımızdan.
Kaldı mı kümeste? Galiba kalmadı. Bakın arkadaşlar. <clears throat> Bozumuz çok güzel oynadı. Makasladık. Bakın. Zaten çok da sıkı tüyde. Bakın dumanlı kirli. Güzel oynadı. Makasladık. Makasla. Beyaz. Makasla oynayanlardan. O beyaz da oynayanlardan makasla. Sarılar daha yeni uçuyor. Bir tanesi kafayı dikti, iki tanesi taklayı çevirdi. Ama hayvanlar tüyde olduğu için şu anda pek uçurmuyoruz. Hayvanların canı yanmasın diye. Bakın şu boz da öyle. Çok güzel oynadı. Kanat kuyruk makasladık. Artık kanat bekleyenlerden. Şu boz dumanlı daha yeni uçuyor. Kafayı dikiyor. Şu dumanlı perçem kuyruk. Dişi. Ayırdık. Dinlenmeye aldık. Dediğim gibi arkadaşlar artık yavaş yavaş kuşlarımızı eşlerinden ayırmaya başladık. Bakın teminki kalkan boz dişi. Onu da ayırdık. Bakın şu boz, ortadaki boz dumanlı kirli. Tüyde kafayı dikti. İyi oynuyor. Ama şöyle bir sıkıntı var. Kuşlar hep tüyde. Yani şu anda pek uçum yapamıyoruz. Bu kuşlar tüyden çıksın. Zaten çoğu hemen başlayacak yani. Zaten başlayanlar da makasla. Yanar döner güzel başladı, güzel oynadı. Makasladık. Kanatları gelmek üzere. Başına bayağı bir iş geldi o kuşun da. Atmaca mı almadı? Kaybolup iki gün sonra mı gelmedi? Yavruluğunda hastalanmadı mı? Çok nazlı büyüdü. Arkadaşlar şimdi bunları biraz yemleyeyim. Bunları da sokacağım. Ve de damızlıkları çıkartacağım. Maşallah oğluma. Arkadaşlar benim artık fazla bir uçurmaya vaktim de yok. Ya işten dolayı. Şimdi kuşların çoğu da yarda kalıyor. Bu yarda kalan kuşlardan sahiplendirme yapabilirim yani. İsteyen varsa yani isteyen varsa verebilirim bunlardan. Ben şu arkadaki boz dumanlı kirli. Kuş gerçekten güzel başlıyor. Yani o kuşu alın, bana dua eder. Bakın beyazlarımız makasta.
Boz dumanlar bak nasıl tüyde. Onların bir tanesi kafayı dikti. Bir tanesi taklayı daha yeni çeviriyor. Arkadaşlar ben bunları bir yemleyeyim. Videoya bir ara vereyim. Ama aynı videoyu videodan devam edip damızlıkları çıkartacağım inşallah. Bakın arkadaşlar. Şu an hepsine bir vitaminli su yaptım. Su, su haplarını önlerinden aldım. İyice susadılar. Bakın vitaminli suyu içiyorlar. Ya kışın hele ki bu mevsim geçişlerinde en dikkat edilmesi gereken şey kuşlar hastalanıyor. Bol bol vitamin takviyesi yapın arkadaşlar kuşlara. Yani bol bol bu mevsimde vitamin takviyesi yapılması gerekiyor. Henüz yine aynı kuşlar, aynı yavrular. Damızlıkları açmadım. Şimdi bunları soğup damızlıkları açacağız inşallah. Bunlar biraz daha yem yesin. Şöyle bir yayılsın diye bekliyorum. Sularını içsinler. Arkadaşlar zaten biliyorsunuz şu sarıların kimin sarısı olduğunu, Fırıncı Mahmut abinin sarılarından. Ve şimdi kümes, bunları kümese sokalım. İnşallah damızlıkları açalım. Hadi bakalım. Ana ben gökbenekli yavruların yanında unuttum. Onu da birazdan kümesine atayım. Bugün o gökbenekliyi zor indirdik. Hadi bakalım. Herkes kümesine. Arkadaşlar hava bir kapanıyor bir açılıyor. Ama yine de soğuk. Bakın şu tenekenin içine bugün ateş yaktım. Evet onu diyordum arkadaşlar. Bir misafir geldi. Videoyu böldüm. Şu tenekenin içine bugün ateş yaktım. Vallahi ateşin yanından ayrılamadım. Çünkü hava bayağı bir soğuktu. Vah yine güneş açtı. Hava bir kapanıyor bir açılıyor. Hadi bakalım herkes kümesine. Arkadaşlar bu videomda bugün bu kümeste ne kadar kuş olduğunu, nasıl kuşlar olduğunu hepsini göstereyim inşallah. Bakın şöyle.
Bir şey daha göstereyim. Bu da kümesin havalandırması arkadaşlar. Kümesin içindeki pis havayı buradan çekiyor. Yani aspiratör gibi düşünün. Şimdi ana kapıyı açalım. Ana kapıyı açtık arkadaşlar. Bakın onlar hazırlıkta bekliyorlar çıkmak için. Daha hiç uç, uçmalık yavrular da var arkadaşlar burada. İşte zaman yok artık bunlar. Onları da uçuramayacağız. Gel. Şimdi arkadaşlar bunları da çıkartayım. Bakın arkadaşlar. Nasıl seviniyorlar çıkarken. Bakın kanat kuyruk makası küçük yavru. Neredeyse uçacak. Gel. Kapıyı taşıdı. Arkadaşlar bu küçük yavruların kanat kuyruğunu ben makasladım. Çünkü hastalandılar. Kanat kuyruk makasladım komple. Boz yavrular da çıktı. Şuna bak. Yavru kuşun kanat kuyruğu makasladım, yine de kalkıyor. Ufacık. Gel. Gelin bakalım. Arkadaşlar geçen sene geçen senenin şampiyonu. Geçen sene en uzun oynayan kuşumuz bu. yetmiş seksen metre çok rahat oynadı. Fazlası var, eksiği yok. Gel kızım gel. O da tüyde. Bu sene bunu in kızım in. Bu sene bunu hiç uçurmadım. Yavruları falan var. İn abi. Bakın arkadaşlar küçük dumanlı kirli yavru. Daha hiç uçmadı. Bu da anası. Bu geçen sene efsane oynayanlar, oynayanlardan bir tanesi de bu. Granat dişi.
O da geçen sene efsane oynadı. Bunların ikisinde videolar var arkadaşlar. Vallahi vaktim oldukça elimden geldiğince video çekiyorum. Bakın sarıyla boz, boz dumanı yavru. İkisine de aynı ana baba bakıyor. Ama ikisi kardeş değil. Şu boz dumanlı dumanların sarı ise Fırıncı Mahmut'un sarılarından. Bunun altında, bu kuşun altında bir tane yumurta vardı. Bir tane de Mahmut abinin sarılarının yumurtasını çektik. Bu hangisi? Bu da aslan erkeğim benim. Damızlık erkek hiç uçmadı. Oo, elime saldırıyor. Gel oğlum gel. Arkadaşlar erkeğin yavruları bir oynuyor. Maşallah. Şimdi kuşların yanına gidelim. Şimdi arkadaşlar şöyle. Bakın arkadaşlar. Ala bir yavru. Bozkirli ak kuyruk. Paçalar beyaz. Akbaş. Daha küçük yavru. Daha hiç uçmadı. Yeme ağzını bile vurmadı. Bakın su arıyor. Bakın. Dumanlı benekli erkek. Kırganatın eşi. Şu efsane oynayan boncuklu dumanlı. Bunlar damızlıklar arkadaşlar. Bakın. Dumanlı, takkalı, akkuyruk, kırganat. Alaca İngilizsin kısaca. Maşallah. Bakın arkadaşlar küçük boz yavru da çıkmış. İlk defa kümesten çıkıyor. Daha hiç uçmadı bu. Hava biraz güzelleşti ya. Hayvanlar coşmaya başladı. Bakın arkadaşlar. O vitaminli su. Böyle hepsinin önünden suyu topluyorum. Böyle bir vitaminli su yap ortaya koyuyorum. Hepsi gelip içiyor. Bakın gördünüz mü hayvanlar nasıl içiyor. Şu gök yavru. Bunu da makaslarım kanat kuyruk. Vallahi ne iyileşti ne de öldü. Yani yem yiyorum derseniz acayip yem yiyor. İnşallah düzelir. Ya bir de kuş tam böyle hastalık çağında bir de tüye girdi. O yüzden toplayamadı. Bakın arkadaşlar. Bu kuşların çoğu tek soy.
Dumanlılar, dumanlı kirliler, boz kirli, bozlak, şu gökbenekli bunların soyuna dayanmıyor. Çoğu hep aynı soy. Bakın arkadaşlar, küçük bir yavru daha. Semik yavrunun kardeşi. Ak kuyruk, akbaş bu da. Boz ak kuyruk, akbaş. Sanki o da yeme vurmuş ağzını sanki. Bakalım yemi yiyor mu? Arkadaşlar bu arada bir beğeni yapalım lütfen. Abone değilsek de abone olalım. Arkadaşlar dediğim gibi bu mevsimde kuşlara vitaminli eksik etmeyin. Bu çok önemli. Arkadaşlar şöyle kuşları şöyle bir daha göstereyim. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım inşallah. Maşallah dumanlı akkuyruk erkeğime. O da çok çok pis tüye girmiş. Abi bakın arkadaşlar kuşlar hep tüyde. Ya küçük yavru. Kanat sesi de fena değil ha. Bakın arkadaşlar bu da geçen sene efsane oynadı. Onun da kanatları gelmek üzere. Bakın kalkmaya çalışıyor. Ama iyi tüyde. Bakın o dumanlı kirli eş. Bak yan yana. Bak şunla şu dumanlı kirli eş onlar. Tem bir tane yavru göstermiştim. O yavru da bunların yavrusuydu. Kümesteki dumanlı kirli. Aslan oğlum benim maşallah. Hayvanlar güneş görünce bakın arkadaşlar nasıl ötüyor. Şu gök. Bakın arkadaşlar bu gök benim en eski ve de en eski kuşlarımdan. Bunun babası geçen sene öldü. Dede, bunun babasının babası Dede Dumanlı dediğimiz kuştu. O da öldü. Kuş on iki yaşında öldü. Bunun babası geçen sene öldü. Bunun yavruları da çok güzel oynuyor maşallah. Bakın şu yavrunun yavrusu. Takkalı akkuyruk kırganat.
Neyse arkadaşlar. Böyle bir video yapayım dedim. Bir kısa bir video yapayım dedim ama bayağı bir uzun video oldu. Hakkınızı helal edin. İnşallah sonuna kadar izlersiniz. Yani sizin izlediğiniz videolar bizi mutlu ediyor. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.